Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Evet, Samsung tüm 2021 yılının en önemli akıllı telefon serilerinden biri olacak olan Galaxy S21 ailesini geçtiğimiz ay tanıttı. Yeni ailede 3 yeni model var. Bunlar Galaxy S21, Galaxy S21 Plus ve elimdeki Galaxy S21 Ultra modeli oluyor. Bilindiği gibi zaten. Bu incelememizde Galaxy S21 Ultra'yı sunduğu önemli özellikleriyle tanıyacak ve kullandığım süre boyunca bende ne gibi izlenimler bırakmış, satın alınır mı, alınmaz mı, en yakın rakibi Huawei Mate 40 Pro karşısında ne gibi farklar sunuyor ve diğer pek çok detayını sizlere anlatacağım. Öncelikle fiyattan başlamak lazım. Galaxy S21 Ultra elimdeki 256 GB'lık modeliyle tam 16.499 TL fiyatla satışta şu an. Yani fiyat açıkçası çok bir şey söylemek istemiyorum çünkü fiyatların bu rakamları bulması açıkçası gün geçtikçe çok manasız bir hal almaya başladı doğrusu. Bunu üreticilerin de yapacak pek bir şey yok elbette. S21 Ultra'nın yurt dışı fiyatı 1199 dolar. Yüksek kur farkından dolayı bunu çevirdiğinizde de kabaca 9000 TL civarı bir fiyat çıkıyor karşımıza. Bu yine kendi içinde kabul edilebilir mantıklı bir düzey. Ancak üzerine gelen vergilerle beraber de fiyatlar yükseliyor ve bu hale kadar geliyor. Ülkemizde artık uygun fiyatlı bir akıllı telefon kategorisinde 3000 TL civarına geldiğini göz önüne aldığımızda artık bütçenize göre karar vereceksiniz. Fiyat açısından söylenecek pek bir şey yok. Öte yandan Galaxy S21 serisine ilişkin olarak şunu da söylemek lazım. Samsung daha önce Apple iPhone 12'leri tanıttığında kutudan şarj adaptörünü çıkarttığı için şirketi bir hayli tiye almıştı. Fakat sonradan yaptığı bu paylaşımları sildiğini görmüştük. Bunun da haberini yapmıştık, sizlerle paylaşmıştık. Neden silmişti? Çünkü kendisi de sonradan aynı hamleyi yapmaya karar verdi. Ondan sildi. Ve Galaxy S21 serisiyle beraber de kutu içerisinden adaptörü, kulaklığı komple çıkarttı. Evet, Galaxy S21 serisinde kutudan sadece şarj kablosu çıkıyor. Başka bir şey yok. Adaptör ve kulaklık yok yani. Bu arada bu hareket S21 serisiyle de sınırlı kalmayacak. Sonraki telefonlarda da kademeli şekilde adaptör ve kulaklık kutudan çıkartılacak. Bu arada neyse ki Samsung bunu yaparken telefonun fiyatını da aşağı çekti. Geçtiğimiz sene Galaxy S20 Ultra tanıtıldığında taban modeliyle 1399 dolar ile fiyatlandırılmıştı. Bu sene ise taban model 1199 dolar olarak karşımıza çıktı. Apple'ın fiyatı düşürmek yerine artırdığını görmüştük. Bu anlamda Samsung'un yaptığı hareketin dengeli olduğunu söylemek lazım Apple'a nispeten. Evet, telefonun fiyatlanmasına ilişkin bunları söyledikten sonra artık gelelim Galaxy S21 Ultra'nın tasarımından başlayıp diğer detaylarına doğru olan yolculuğumuza.
Elbette tasarım konusu göreceli, zevkler ve renkler çoğu zaman birbirine uymuyor. Ancak Galaxy S21 Ultra'nın şöyle göstereyim, dev gibi bir telefon oldu apaçık ortada. Arka yüzeyin kamera alanı dışında <laughs> baktığımızda yekpare gövdesi güzel görünse de telefon ağırlığı ve kalınlığı onun rahat kullanımını baltalayan en önemli etkenler oluyor. Galaxy S21 Ultra'nın boyutları 165 mm uzunluk, 75 mm genişlik ve 8.9 mm kalınlık şeklinde olurken telefonun ağırlığı da 227 gram. Oldukça ağır. Telefonun boyut ve ağırlığı bu arada hemen hemen Mate 40 Pro ve iPhone 12 Pro Max ile yakın seyrediyor. Onu da söylemek lazım. Arkadaki kamera bölümü ise bence tasarımı önemli ölçüde hantallaştıran bir yapıya sahip. Tabii ki dediğim gibi bu kişiden kişiye göre olarak değişecektir. Samsung son dönemde ama kamera alanı ile beraber amiral gemilerinde kamera alanını büyük ölçüde genişletti ve onu böyle dikdörtgen bir blok içine hapsetti. Ve böylece neredeyse telefon arka yüzeyinde bir kamera imparatorluğu yaratıyor. Bunda bir problem yok belki ama kameranın yüzeyden büyükçe bir çıkıntı yaratması da hoş durmuyor doğrusu. Telefonu masaya koyup köşeden bastırdığınızda dengesizleştiğini görebildiğiniz gibi telefon bu şekilde masada dururken bir de telefon çalarsa eğer o anda titreşimden dolayı kamera yüzeye çarpıyor ve rahatsız edici bir ses çıkartıyor. Bence artık buna bir çare bulunması gerekti diye söyleyebilirim. Telefonun elimdeki rengi siyah renkli olurken ayrıca mor ve gümüş renkte de bulabiliyorsunuz S21 Ultra'yı. Mat bir malzeme tercih edilmiş. Böylece parmak izinin önüne geçirilmiş. Telefon arkası parmak izi kalmıyor. Koruma olarak da Gorilla Glass Victus olarak da bilinen en üst düzey koruma kullanılıyor. Yani Galaxy S20 Ultra şu an sağlam korumaya, en sağlam korumaya sahip telefonlardan bir tanesi. Kolay kolay kırmayacaksınız. S21 Ultra'nın çevresine baktığımızda sağ tarafta ses ve güç butonlarının yan yana konumlandırıldığını görüyoruz. Alt tarafa geldiğimizde ise alt düzlemde USB-C portu ile SIM kart çekmecesi mevcut. Burada çift SIM kart desteği verilirken microSD kart desteği kaldırılmış. Onu da söylemek lazım. Yani Samsung bir kez daha Galaxy S serisinde microSD kart desteğine veda ediyor. Daha önce de bunu yapmıştı. Sonra tekrar geri getirmişti. Ancak S21 serisinde de hafızayı arttıramıyorsunuz. Bu eksikliğin yanında bence telefonda bir diğer tasarım hatası da şu. SIM kart çekmecesinin her iki yanında da delik olduğunu göreceksiniz. Yakından baktığınızda bunlardan biri çekmeceyi çıkartmak için kullanılıyor. Bir diğeri ise mikrofon girişi olarak burada yer alıyor. Bu ikisinin birbirine oldukça yakın tutulmuş olması farkında olmadan, karanlıkta farkında olmaksızın SIM kartı çıkartmak istediğinizde iğneyi mikrofon deliğine soktuğunuz anda mikrofonu bozmanıza sebep olabilir.
Bu da bence konum itibariyle yanlış olmuş. Bu ikisi farklı yerlerde olmalıydı diye düşünüyorum. Alt yüzeyin devamında hoparlör mazgalını görüyorsunuz. Elbette Galaxy S21 Ultra çift hoparlörlü bir telefon. Diğer hoparlör de yine ahize kısmından geliyor ve bu arada ses performansı gerçekten muazzam. Onu da söyleyeyim yeri gelmişken hazır. Tasarım ilişkin olarak son olarak telefonun suya karşı dayanıklı olduğunu, yine IP68 sertifikasına sahip olduğunu söyleyeyim. Samsung akıllı telefonlarında kullandığı başarılı ekranları ile biliniyor. Yıllardan beri bunu sürdürüyor, bir gelenek haline geldi. Bu telefonlara istisnada bulunmuyor. Şirket böylece yine güzel bir ekrana imza atılmış. Telefonda dinamik AMOLED ekran panel kullanılıyor. Ekranda 120 Hz ekran tazeleme hızı mevcut. Ancak tabii dilerseniz yine bunu siz 60 Hz veya 120 Hz arasında seçebiliyorsunuz. Fakat telefondaki adaptif tazeleme hızı içeriğe göre uyarlanıyor. Yani siz 120 Hz seçseniz bile bu sadece 120 Hz ekran görüntü tazeleme hızı verecek diye bir şey yok. Bu tazeleme hızı 10 Hz ile 120 Hz arasında dinamik olarak ekrandaki görüntüye göre sürekli olarak değişiyor. Bunun da sebebi pil tasarrufunun bulunması. Telefonun ekranı 1440'a 3200 piksel çözünürlük seviyesinde. S21 Ultra'da çözünürlüğe dokunmamış Samsung. Fakat S21 ve S21 Plus modellerinde ekran çözünürlüğünü selef modellere kıyasla düşürmesinin hoş olmadığını da not olarak belirtmek gerekli. Günün sonunda bu telefonlar amiral gemisi ve farkı tam hani anlayamayabilirsiniz. QHD Plus'la Full HD Plus arasındaki fark çok fark edilmeyebilir. Fakat yine de bir amiral gemisi seviyesi için bu geri çekme politikası hoş olmuş diye düşünüyorum ben. Çözünürlüğün yanı sıra S21 Ultra modelinin gerçekten de ekranıyla başarılı olduğunu söylemek lazım. Renkli uygunluğu ile ekrandaki görüntüler gayet canlı duruyor. Telefonun parlaklığı da 1500 nite kadar yükselebiliyor. Bu da parlak güneş ışığı altında net bir okuma deneyimi sağlıyor. Ayrıca ekranın HDR10 Plus desteğine sahip olduğunu bu noktada söyleyeyim. Böylece HDR içerikleri için de çok uygun olduğunu altını çizmek lazım. Böylece gerçek siyahlar ve teorik olarak sonsuz bir kontrast oranına sahip olduğundan bahsedebiliriz S20 Ultra'nın ekranına ilişkin olarak. Ekrana ilişkin son olarak söyleyebileceğim diğer bir özellik ise ekranda tabii ki bir parmak izi sensörü yer alıyor. Ultrasonik parmak izi sensörüne burada yer verilmiş ve bu defa selef modele göre S20'ye göre bu sensörün boyutu biraz daha arttırılmış. Daha geniş bir yüzeyi kaplıyor ekran üzerinde. Parmak izi sensörü beklendiği gibi tabii ki hızlı çalışıyor ve elbette telefonda bir kamera yoluyla yüz tarama sistemi de mevcut. Onu da yine çalıştırabiliyorsunuz. Ve son olarak şunu da söyleyeyim. Telefonun üzerinde, ekranın üzerinde bir koruma filmi de halihazırda mevcut durumda.
Galaxy S21 Ultra'nın teknik özelliklerine ve performansına geçeceğim ancak önce S Pen içinde minik bir paragraf açayım. Galaxy S21 Ultra S Pen desteği içeren ilk Galaxy S serisi modeli oluyor. Hatta daha doğrusu Galaxy Note serisi dışında ilk S Pen desteği alan cihaz oluyor. Samsung'un zaten S Pen kullanımını genişletme planlarını zaten daha önce de sizlere haberlerimizde duyurmuştuk. Bunun için bunun bir parçası olarak da S Pen'i ilk olarak S21 Ultra'ya getiren Samsung Note serisinden alışkın olduğumuzun aksine kalemi kutu içeriğine dahil etmiyor. Bu kalem bu cihazla beraber gelmiyor yani. Eğer S Pen'i bu telefonu kullanmak istiyorsanız ayrıca satın almanız gerekiyor veya daha önceki telefonunuzdan Note serisinden bir telefonunuz varsa o S Pen'i kullanabiliyorsunuz. Zaten telefonun tasarım dahilinde de etrafına S Pen'i yerleştireceği bir yuvası yok. Ancak S Pen yuvalı S21 Ultra kılıfları var. Böylece Galaxy Note serisi gibi bir kullanımda elde edebiliyorsunuz. Burada tamamen tercih size kalmış durumda. Samsung Galaxy S21 serisiyle yine Qualcomm ve Exynos işlemcileri farklı bölgelerde satışa sunmaya devam ediyor. Galaxy S21 serisinde Qualcomm Snapdragon 888 ve Exynos 2100 işlemcilerini kullanan şirket Amerika içinde Snapdragon'lı modelleri satışa sunarken ülkemizde dahil diğer bölgelerde Exynos 2100 işlemciyi tercih ediyor. Önceki Exynos modellerinin özellikle pil performansıyla Snapdragon işlemcili modellere kıyasla olumsuz etkilendiği bir gerçek, fakat Samsung yeni Exynos 2100 işlemcisi ile beraber durumu kotarmış gibi görünüyor. Bundan da telefondan sonra pil performansına bahsederken değineceğim. Elimdeki Samsung'un yeni 5 nanometre mimariye dayalı Exynos 2100 işlemcisini bulunduruyor. S21 Ultra modeli bir önceki Exynos 990 modelinden %10 daha hızlı ve %20 daha verimli olarak çalışan bu işlemci 3 kümeli çekirdek yapısını gözetiyor. 2.9 GHz frekanslı Cortex X1 ana çekirdeğe ek olarak 2.80 GHz frekanslı 3 adet Cortex A78 çekirdek ile Prime çekirdeklerini tamamlayan telefon 2.2 GHz frekanslı 4 adet Cortex A55 çekirdekleriyle de verimli odaklanıyor. Böylece paketi tamamlıyor. Bunun neticesinde telefonun saf işlemci gücü ise bir hayli yüksek olurken özellikle tek çekirdek skoru gayet tatmin edici. Geekbench benchmark testinden tek çekirdek performansı ile 1023 puan toplayan telefon böylece listemizde tepeye yerleşiyor. Exynos 2100 içindeki tüm çekirdekler çalıştığında ise 2979 puan topladığını gördüğümüz S21 Ultra bu tabloda ise Snapdragon 865 ve Kirin 9000 işlemcili modellerin bir adım gerisine düşüyor.
Günlük kullanım noktasında ise performansında herhangi bir problem yok. Kuşkusuz bu rakamların çok da büyük esprisi yok. Çünkü aradaki fark hissedilir derecede az olacaktır ya da olmayacaktır daha doğrusu. Öyle söylemek lazım. Hepsi günün nihayetinde çok üst seviye performans gösterebilen telefonlar. Android 11 işletim sistemiyle beraber geliyor. One UI 3.1 arayüzüyle çıkıyor kutusundan. Böylece yazılım konusunda şu an en güncel telefonlardan biri oluyor. Elimde bu arada 12 GB'lık modeliyle yer alıyor S21 Ultra. MicroSD kart desteğinin bulunmadığını tekrar söyleyeyim. Elimdeki modelin depolama alanında 256 GB kapasitesinde, telefonun ayrıca 128 GB ve 512 GB'lık seçenekleri de var. Hafızayı arttıramayacağınız için eğer bolca fotoğraf çekiyorsanız veya işte telefonunuzda bütün detayları, bütün işle ilgili ne varsa işte arşivinizi yanında taşıyorsunuz. Daha yüksek kapasiteli modelleri tercih etmeniz yararınızda olacaktır diye söyleyebilirim. Telefonun genel çalışma performansını ölçümlediğim Antutu Benchmark testinden de değinecek olursam S21 Ultra'nın bu testten 617.692 puan topladığını söyleyebilirim. Bu puan ile beraber listede şu an ikinci sırada yer alıyor S21 Ultra. Bu konuda liderliği ise Huawei Mate 40 Pro'ya bırakmış durumda. Fakat az önce söylediğim şey burası için de geçerli. Her iki telefon da oldukça kaslı ve yüksek performans üretiyorlar. Kağıt üzerinde bu farklar varken normal günlük kullanımda aradaki farkı görmeniz oldukça zor olacaktır. Galaxy S21 Ultra dediğim gibi oldukça güçlü bir telefon ve böylece oyunlar için de oldukça uygun yapıda. Bu sayede özellikle telefonda uzun uzadıya oyun oynamayı seven kullanıcıların oldukça beğeneceği bir telefon olacaktır. Performansın yanı sıra stereo hoparlörle beraber iyi ses seviyesi sunması ve tabii ki geniş ve iyi renk üreten ekranla beraber bundan tam anlamıyla faydalanabilirsiniz. 120 Hz doğal ekran tazeleme hızını destekleyen oyunları da oynadığınızda gerçekten çok tatmin edici bir deneyim sağlıyorsunuz. Ben telefonu kullandığım süre içinde bu oyunlardan Dead Trigger 2 ve Shadowgun Legends oynadım ve sonuç gerçekten de memnun ediciydi. Galaxy S20 Ultra'nın sıcaklık değerleri ise oldukça dengeli. Telefonun boştayken 25-26 derecelerde gayet serin çalıştığını gördüm. Ancak yük altındayken nispeten ısınıyor. Test yaparken yük altında 36 dereceleri bulan S21 Ultra kıyasla yine 32 derecelerde olan Mate 40 Pro daha serin kalıyor bunun yanında. Pratik kullanımda ise yüzeyde sıcaklığı çok hissetmeyeceksiniz. Normal değerler karşımıza çıkıyor. Ancak oyun oynarken ise kenarlarda 32 dereceleri buluyor. Bir miktar ısı hissedebiliyorsunuz parmaklarda. Fakat çok da sıkıntı olmayacaktır diye söyleyebilirim. Bu arada Mate 40 Pro Bluetooth 5.2'ye sahip ilk telefonda, hazır yeri gelmişken söyleyeyim. Galaxy S21 Ultra ise Bluetooth 5.2 ile beraber geliyor ve kablosuz bağlantı konusunda Wi-Fi 6E destekli ilk telefon oluyor. Böylece en yeni nesil kablosuz bağlantı teknolojisini içeriyor. Ancak Tıpkı ülkemizde 5G, henüz 5G desteği olmadığı gibi bunun da pratikte şimdilik pek getirisi yok. Fakat bulunması elbette gelecek için oldukça avantajlı. Gelelim Samsung Galaxy S21 Ultra'nın pil performansına. S21 Ultra 5000 mAh kapasitesinde bir bataryaya sahip. Bu batarya kapasitesiyle normal kullanımda tam günü çıkartabiliyorsunuz telefonda. Ancak ekran tazeleme hızını 120 Hz aldığınızda ve ekran çözünürlüğünü de maksimuma çektiğinizde kullanımınızı biraz dengelemeniz gerekiyor. Telefonun çözünürlüğü kutudan çıkarttığınız anda 1080p olarak ayarlanmış durumda. Bunu Quad HD'ye aldığınızda kullandığınız uygulama ve ekran açık kalma süresine bağlı olarak tabii ki çözünürlük farkından dolayı daha yüksek güç tüketebiliyor telefon. Yine de S20 Ultra'ya göre, selef modele göre burada kazanımlar mevcut olduğunun altını çizmek lazım. Öyle ki telefonda daha uzun süre video oynatabiliyorsunuz. Kullandığım süre içinde Full HD bir videoyu yaklaşık 18 saat oynatabilen telefon web dolaşımlarında ise tam olarak 12 saat 37 dakikalık bir sonuç üretti. Bunlar ilk intibada kuşkusuz iyi değerler. Gayet memnun edici. Fakat pil performansından, özellikle pil performansından emin olmak için telefonu uzun uzadıya uzun kullanımda değerlendirmek gerekiyor. Çünkü uzun kullanım neticesinde doğru orantılı olarak bu değerler değişkenlik gösteriyor. Fakat 15 günlük kullanım sonucunda diyebilirim ki pil performansı şimdilik iyi seviyede ve günü çıkartabiliyor. Ancak çok etkileyici bulmadığımın da altını çizmem lazım. İdeal, ortalama bir pil performansı var. Telefonun adaptörü ise söylediğim gibi kutudan çıkmıyor. Neyse ki Samsung şarj kablosunu kutuya koymuş. Böylece bir şarj adaptörü uydurup telefonu şarj edebiliyorsunuz. Ancak tabii ki 25 Watt hızında şarj etmeniz için orijinal bir adaptöre ihtiyacınız olacak. Onu da söyleyeyim. Burada bir parantez de açmak lazım. Samsung nedense bu modelinde şarjını 25 Watt ile sınırlandırmış. Hatırlarsınız S20 modelinde 45 Watt hızlı şarj desteği sağlanıyordu. Bu anlamda bu noktada bir geri dönüş olduğunu söylemek lazım. Ancak günün sonunda 25 Watt'lık bir şarj adaptörü ile bu telefonu 30 dakika içinde %53 civarında oranında şarj edebiliyorsunuz. 1 saat 10 dakika içinde tam kapasite şarj edebiliyorsunuz telefonu. Bu arada telefonun kablosuz şarj yeteneği var. 15 Watt gücünde kablosuz şarj olabiliyor telefon. Diğer kablosuz şarj yeteneği olan diğer cihazları da 4.5 Watt gücünde şarj edebiliyor. Yani ters şarj özelliği de destekliyor. Evet, sırada kameralar var ve Galaxy S21 Ultra'nın en çok kameralarından etkilendiğimi bu noktada söyleyebilirim. Telefonda önemli kamera yetenekleri yer alıyor ve en sevindirici yanlarından biri de S20 Ultra'daki odaklanma probleminin önüne geçilmiş olması. Telefona bunun için lazer destekli faz algılamalı bir element yerleştirmiş Samsung. Arkada gördüğünüz 5. kamerada bu kamera oluyor.
Telefonun kameralarına şöyle bir bakacak olursak burada ana kameranın yine 108 megapiksel şeklinde karşımıza çıktığını görüyoruz. Samsung'un 108 megapiksellik ISOCELL sensörünü içeren bu kamera 24 mm boyutu, OIS desteği yani optik imaj sabitleyici desteği, faz algılamalı otofokus ve lazer otofokus ile beraber f1.8 diyafram açıklığı sunuyor bizlere. İkinci kamera 10 megapiksel şeklinde ve 240 mm'lik periskop telefoto lens olurken bu kamera ile birlikte 10x optik zoom, 100x'e kadar da space zoom yapılabiliyor. Evet, bu kamera ile uzakları yakın edebiliyorsunuz ve aya yakından bakabiliyorsunuz. Ona az sonra geleceğiz. Samsung bu modelinde ayrıca bir telefoto kameraya daha yer vermiş durumda. Yan tarafta yer alıyor bu da ve bununla da 3x optik zoom yapabiliyor telefon. Böylece Samsung iki telefoto kamerayı birbirinden ayırmış. Evet, telefonda neden iki telefoto kamera bulunuyor diyebilirsiniz ancak ikisi de birbirinden farklı perspektifler sunuyor ve böylece hibrit bir çözüm yerine ikisi de işini çok başarılı şekilde yerine getiriyor ayrı ayrı. Öyle ki 30x'te yapılan çekimler özellikle iyi aydınlatılmış çevre koşullarındaysanız manzara çekimlerinde önceki modellere kıyasla çok daha net sonuçlar üretiyor. Arka kamera alanında bir diğer element ise 12 megapiksellik ultra geniş kamera oluyor. Bu kameranın da 0.6x çekimler yapabildiğini ve böylece geniş manzara fotoğrafları elde edebilmenizi sağladığını söyleyeyim. S21 Ultra'nın kameralarının çekim performansından bahsedecek olursam ana kameranın 12 megapiksel şeklinde varsayılan görüntüler ürettiğiyle başlayabilirim. Eğer daha yüksek çözünürlükte daha fazla detay istiyorsanız kamera arayüzünden üstten 100-108 megapikseli etkinleştirebiliyorsunuz. Her iki koşulda da bu kamera ortaya gerçekten de çok iyi sonuçlar üretiyor, çıkartıyor. Dinamik aralık olağanüstü dururken grainlerle ise karşılaşmıyorsunuz. Bu arada genellikle Samsung'un kameralarında renklerin biraz daha doygun üretildiğini, biraz daha abartılı olduğunu görürüz. Ancak S21 Ultra'da beyaz dengesi ve renk sunumunun daha doğru olduğunu bulduk. Kullandığım süre içinde Galaxy S21 Ultra'yı elimdeki Huawei Mate 40 Pro ile de karşılaştırma fırsatı buldum. Her iki telefonun da gündüz çekimleri birbirine yakın sonuçlar üretiyor. Düşük ışık çekimlerinde ise Samsung'un Galaxy S20 Ultra'yı bu konuda bir hayli geliştirdiği açık. Çünkü iki telefon ile aynı anda yaptığım ultra düşük ışık çekimlerinde büyük oranda Huawei'nin bu konudaki başarısını gölgede bırakabiliyor. Sizler de zaten şu an ekranda görebiliyorsunuz. S21 Ultra ve Mate 40 Pro bazı sahnelerde yakın sonuçlar elde ederken S21 Ultra'nın büyük oranda gece çekimlerinde daha doğru renkler ürettiğini görebiliyoruz. Fakat iş gece ön kamera çekimlerine geldiğinde tacı yeniden Mate 40 Pro alıyor. S21 Ultra 40 megapiksellik ön kamerasıyla daha bulanık sonuçları imza atıyor açıkçası. Düşük ışık çekimlerinde renklerde dağılabiliyor.
Ay fotoğrafçılığı konusuna geldiğimizde ise burada iki telefonda gayet iyi iş çıkartıyor. Fakat Mate 40 Pro'nun bu koşulda daha doğru çekimler yaptığını söylemek lazım. 50x yakınlaştırma ile çekilmiş aynı kareyi şu an ekranda yan yana görebiliyorsunuz. Fakat S21 Ultra az önce söylediğim gibi 100x'e kadar çekim yeteneğine sahip bir telefon. Daha ileriye gidebiliyor. Gerçi çekilen kareler kuşkusuz çok net değil 100x zoom konusunda, fakat yakınlaştırmanın önemli bir kilometre taşı olduğu da açık bu telefonlar için. Bu arada bu denli uzun menzilli yakınlaştırma yapıldığında kuşkusuz hedefi tutturmak zor olabiliyor. Samsung bunun için telefonda zoom lock özelliğine yer vermiş. Fotoğraf çekerken 20x'in üzerinde çıktığınızda yakınlaştırma miktarında zoom lock devreye giriyor ve titreşim engellenerek doğru çekim yapmanız sağlanıyor. Böylece yüksek yakınlaştırmalarda bir nevi tripod kullanmanıza gerek kalmadan olabildiğince net fotoğraf çekimi yapabiliyorsunuz. Çekim sırasında titreşimi engelleyen bir diğer özellik ise video çekimlerinde karşılaştığım süper dengeli modu telefondaki. Halihazırda video çekimlerinde güzel sonuçlar üreten telefon süper dengeli modunu üstten açtığınızda ise hareket halinde gayet sallantısız video çekimlerine imza atıyor. Telefonu kullanırken testlerde yaptığım bir video kaydına da bu modu açıp bir hayli hareket ettim ve gerçekten de sonuç çok başarılı oldu. Hatta orada bir dalga kıran var, göreceksiniz şu an videoda. Onun üzerinden aşağı doğru atladığım bir pozisyonda bile ekranda kameranın, videonun daha doğrusu hiç sallanmadığını görebiliyorsunuz. Bu anlamda steady shot özelliği gerçekten takdire şayan. Bu arada elbette Galaxy S21 Ultra'da 8K video kayıt yeteneği de yer alıyor. 8K çözünürlükte saniyede 24 kare video kayıt yapabilen telefon güzel sonuca imza atsa da hareketli çekimler için pek uygun değil 8K çözünürlükte çekim yapmak. Daha çok Ultra HD, daha yüksek kare hızıyla beraber video kayıtlarında kullanacağınız çözünürlük olacak. Son olarak telefonun ön kamerasından da bahsedeyim. İyi ışıklandırmada dediğim gibi 40 megapiksellik bir kamerası var. İyi ışıklandırmada çekeceğiniz fotoğraflarda iyi işlere imza atıyor. Net fotoğraflar çekebilir. Portre modundan da yine faydalanabiliyorsunuz ön kamerada. Bunu da söyledikten sonra şimdi Galaxy S20 Ultra ile çektiğimiz fotoğrafları bir arada sizlerle paylaşalım.
Evet, Samsung'un yeni Amiral serisinin tepe modeli Galaxy S21 Ultra hakkında sanıyorum ki hemen hemen bilinmesi gereken tüm yönleri açıkladım. Telefonun gördüğüm önemli eksiklikleri de var. Onlardan da bahsettim. Oldukça başarılı yetenekleri de var. Yine onlardan da bahsettim ve S21 ve S21 Plus'tan ziyade yeni seride selefin üzerine daha fazla yenilik kattığı da açık S21 Ultra'nın. Böylece şu an mevcut olan en iyi akıllı telefonlardan biri olmayı başarıyor. Elbette 16.499 TL fiyatını ödemeyi göze alanlar için. Bu kategoride daha iyi bir fiyat önerisi sunan modeller de model ise kuşkusuz Huawei Mate 40 Pro ve iPhone 12 Pro modeller oluyor. Yakın fiyatlardalar iPhone'la. Mate 40 Pro daha fiyat avantajı sunuyor. Bu anlamda satın alma noktasında o modelleri de potaya almanızda fayda var diyelim. Ve artık burada incelemeyi noktalayalım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. S21 Ultra hakkında sorularınız varsa muhakkak yorumlarda yazın. Oradan da yanıtlamaya çalışayım. Yine destek olmak için abone olursanız kanala sevinirim diyelim ve artık burada incelememizi noktalayalım. Ben Ercan Uğur'la bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.